Keyifli Sofram mutfağından merhabalar. Bugün sizlere benim de yeni denediğim ve çok beğenip ard arda yaptığım fırında karnabahar tarifini yapacağım. Ee, gerçekten o kadar güzel oluyor ki hemen video çekip sizinle paylaşmak istedim. Fırında karnabahar tarifi için malzemelerimiz şöyle: bir orta boy karnabahar, sıvı yağ dört beş kaşık kadar, bir diş sarımsak, baharat olarak da tuz, karabiber, pul biber, kajun baharatı ve zerdeçal. Önce sosunu hazırlamak istiyorum. Şöyle sarımsağımı rendeleyeceğim. Pul biberi, karabiberi. Miktarlarını siz kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Tabi baharat seçimini de bu şekilde yapabilirsiniz. Tuz biraz da üstüne serpeceğim. Sıvı yağ. Sıvı yağ da dört beş kaşık kadar. Şimdi şöyle iyice karıştırıyorum. Biraz daha sıvı yağ ekleyeceğim. Şu şekilde bir sos hazırladım. Yıkayıp çiçek çiçek ayırdığım karnabaharları tepsime alıyorum. Şöyle ilk önce hepsi böyle tepeleme olsun istiyorum. Hepsine sos bulaşması için şöyle üzerine hepsine gelecek şekilde döküp harmanlayacağım. Şöyle bu aşamada birazcık da tuz da ilave etmek istiyorum. Sosun içinde erimeyeceğini düşündüğüm için yarısını şimdi döküyorum. Evet, tüm sosu bocalayacağım. Fırınımı iki yüz derecede açtım. Kızdı. Şimdi fırına atacağım. Harmanlayacağım. Şöyle bir karıştırayım. İyice yerleştirdim karıştırıp. Şimdi iki yüz derecede önceden ısıttığım fırına atıyorum. Fırına atıyorum. Karnabaharlarımız dumanın üstünde hazır. otuz beş dakika sonunda fırından böyle nar gibi kızarmış şekilde çıktı. Ee, videomu beğendiyseniz beğeni atıp beni desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.